Peki Alzheimer hastalığının ameliyatla tedavisi mümkün mü? İşte bu çok çok merak ediliyor hocam.
Ee, Sema Hanım, aslında Alzheimer hastalığının ameliyatla tedavisi mümkün değil ama bunamanın e, ameliyatta tedavisi mümkün. Çünkü Alzheimer bunayı, bunama yapan nedenlerden biri. Bütün bunamaların yüzde altmışı Alzheimer. Ama bunamaların yüzde on beşi e, hastalarımızdan duyanlar olmuştur. Beyinde fazla su birikmesine bağlı olan bir bunama türü var. Bu bunama türünü gerçekten ameliyatta geri çevirebiliyoruz. Çünkü bunamada mesela Alzheimer olan veyahut da diğer bunama türlerindeki hastaların ne tedavi uygulanırsa uygulansın eski günlerine dönme şansı yok. Giderek ilerliyor. Birkaç yıl içinde Allah korusun insanı bitkiden farksız bir hale getiriyor. Ama biz fazla sıvı olmasına, beyinde fazla sıvı birikmesine bağlı olan bunamaları ameliyatla geri çevirebiliyoruz. Bu hastaların e, tipik özelliği de bunamadaki hafıza bozukluğu yanı sıra yürümede yavaşlama ve idrar kaçırma olması. O yüzden burada da vermek istediğim mesaj şu. E, çok sevdiğiniz bir yaşlı yakınınız hafıza bozukluğu yanı sıra yürümesinde yavaşlama ve çiş kaçırmada yaşıyorsa o zaman deneyimli bir beyin cerrahına başvurmakta yarar var. Çünkü oldukça basit ve tehlikesiz bir ameliyatta bu bunama türü geri çevrilebiliyor. Yani o zaman sorunun cevabı aslında evet oluyor. Bunamanın e, ameliyatta tedavisi mümkün efendim.
Evet, bu gerçekten çok ama çok umut verici bir açıklama oldu. Peki, e, bu bunamaya çok seri, kısa bir süre içerisinde, e, gelebilir mi hasta? Örneğin bir aylık bir süreç içerisinde.
Evet, yani zaten bizim tercihimiz hastada bunama bulguları başlar başlamaz bize gelmesi. Yani üstünden bir sene, iki sene geçmiş hastalara biz de bir şey yapamıyoruz. Ama ilk aylar içinde, yani bu bulgular başlar başlamaz hasta mesela unutmaya başladı ve yürüyüşü küçük adımlarla yavaşladı. Biz eğer hemen görürsek gerçekten geri çevirebiliyoruz. O yüzden de erken tanı her şeyde olduğu gibi bunamada da önemli efendim.
Evet, e,